Yerçekimi ve sürtünmenin önemsiz olduğu ortamda bulunan eksi Q yüklü parçacık K levhasından iki V hızıyla fırlatıldığında L levhasına V hızıyla çarpmaktadır. Buna göre işlemlerin hangilerinin sonucunda L levhasına çarpma hızı artar diye sorulmuş. Dışarıdan bir kuvvet müdahalesi olmasaydı ilk enerji eşittir son enerji yazıyorduk. Fakat dışarıdan bir kuvvet müdahalesi varsa ki burada elektriksel kuvvetin yaptığı bir iş var arkadaşlar. O kuvvet sayesinde hızı azalmış, yani negatif bir iş yapmış. Burada o zaman ilk enerji eksi elektriksel kuvvetin yaptığı iş eşittir E son ilişkisini kullanıyoruz. Burada ilk enerjimiz kinetik enerji olduğu için bir bölü iki m çarpı hızımızın karesi yani dört v kare yazacağız. Eksi elektriksel kuvvetin yaptığı iş yük çarpı o iki nokta arasındaki potansiyel fark. Levhanın başından sonuna kadar gittiği için gerilimin tamamını kullanacak arkadaşlar. O zaman buraya V yazalım. Eşittir son enerji bir bölü iki m çarpı hızımın karesi. Şimdi benden bu hızın e, artmasını istiyor son L levhasına çarpma hızının. O halde buna göre levhalar arasındaki uzaklığı azaltmak. Levhalar arasındaki uzaklığı artırmanız veya azaltmanız levhaların başından sonuna kadar gittiğiniz için şu geri, kullandığınız gerilimi değiştirmez. Kullandığınız gerilimi değiştirmediği için D'ye bağlı olmadığını, yani bunun bir şeyi etkilemediğini söyleyebiliriz. Üreticinin gerilimini artırmak. Üreticinin gerilimini artırdığınızda burada V artarsa aradaki fark azalır. Fark azalırsa V'nin azalması gerekiyor. Biz artırmaya çalışıyorduk. Bu da olmaz. Üreticinin gerilimini azaltmak. Üreticinin gerilimini azalttığınızda buradaki fark artar. Fark artarsa buradaki V artar. Yani arkadaşlar biz V'yi artırmaya çalışıyorduk. Onun için cevap C seçeneği olur. Yerçekimsi ve sürtünmesi ortamda Q yüklü M kütleli bir parçacık yüklü paralel levhaları paralel olarak V sıfır hızıyla fırlatıldığında fırlatılma doğrultusunda T sürede X kadar sapıyor. Buna göre parçacığın T sürede X'ten daha fazla sapması için niceliklerin hangileri artırılmalı şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bu yüklü parçacığımız yerçekimsiz ortamda elektrik alanlı bölgeye girdiği andan itibaren elektriksel kuvvete maruz kalacak ve bu elektriksel kuvvetin etkisiyle bu şekilde sapmış. Elektriksel kuvvet peki neye bağlı? F eşittir Q çarpı E ile bulunuyordu. E de V bölü D olduğu için Q çarpı V bölü D ile bulacağız. Peki F artarsa bu doğrultuda daha fazla sapar mı arkadaşlar? Çünkü uygulanma doğrultusunda kuvvet artarsa daha büyük bir ivmeye sebe- sebep olur. Yani F eşittir M çarpı A prensibine göre kütle sabitken F artarsa A da artacak. Peki A artınca X yolunu ivmeli hareketten dolayı X eşittir bir bölü iki A T kare formülüyle alacak. Yani kuvvetimiz çok olursa ivmemiz çok, ivmemiz çok olursa aynı sürede aldığımız yolda çok olmuş olacak. O zaman arkadaşlar başlayalım. Parçacığın yükü. Parçacığın yükü artarsa, Q artarsa F artar. F artarsa arkadaşlar o zaman daha fazla sapmış olur. Birincisi doğru. Paralel levha arasındaki uzaklık. Uzaklığı artırdığımız arkadaşlar kuvvet azalır. Daha küçük bir kuvvetle iterseniz o zaman ne olur? Daha az yol gider. Daha az yol gitmesi daha az sapması anlamına gelecek.
Parçacığın kütlesi. Parçacığın kütlesi arkadaşlar şimdi F eşittir M çarpı A prensibine göre kuvvete hiç dokunmadık. Kuvveti değiştirmedik. Kuvvet değişmezken kütleyi artırırsanız ivme azalır. E, ivme azalırsa daha az yol alır. Yani daha az ivmelendiği için daha aynı süre içerisinde daha az miktarda yol almış olacak. Yani parçanın kütlesi artırılmamalı, aslında azaltılırsa sapma mesafesi artar diyebiliriz. Burada artırılmalı dediği için üç yanlış, cevap yalnız bir, yani A seçeneği doğru olmalı deriz. Yüklü paralel levhalar gerilimi V olan üreteçle şekildeki gibi yüklenmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. K'daki elektrik alan şiddeti L'dekinden büyüktür. Yüklü levhalar arasındaki elektrik alan şiddeti arkadaşlar her yerde aynı ve V bölü D yardımıyla bulunuyor. V burası, D'miz de arkadaşlar levhalar arasındaki uzaklığımız. O zaman içerideki tüm noktaların elektrik alanları eşit olacak. O zaman birinci ifademiz yanlıştır. K ile L noktaları arasındaki elektriksel potansiyel fark V bölü ikidir. Arkadaşlar e, yüklü levhalar arasında eksi yüklü levhanın potansiyeli sıfır kabul edilip artı yüklü levhaya doğru düzgün olarak artıyor. Yani V oluyor. Burayı dört parçaya böldüğümüz için düzgün olarak arttığından dolayı şu doğrultu üzerindeki tüm noktaların elektriksel potansiyeli yani nokta potansiyeli V bölü dört. Tam ortadaki arkadaşlar V bölü iki. Yine burası üç V bölü dört. Yine arkadaşlar burası V olmuş oldu. Bakın düzgün olarak artırdık. Şimdi burada L ve M'nin potansiyelleri eşit. K'nın potansiyeli üç V bölü dört, L ve M'nin potansiyelleri de V bölü dört olmuş olacak. Buna göre K ile L noktaları arasındaki elektriksel potansiyel fark V bölü iki mi? Evet, üç V bölü dörtten V bölü dördü çıkarırsak iki V bölü dört yani V bölü iki çıkar. Bu ifademiz doğrudur. L ile M noktalarının elektriksel potansiyelleri birbirlerine eşittir. Yüklü levhalar arasındaki herhangi bir noktanın elektrik potansiyelinde arkadaşlar gördüğünüz gibi biz zaten L ve M'nin V bölü dört olduğunu söylemiştik. Eşit olduğunu görüyoruz. Onun için cevabımız iki ve üç yani E seçeneği olmalı. Yerçekiminin önemsiz olduğu ortamda bulunan birbirlerine paralel levhalar arasındaki A noktasından T sıfır anda serbest bırakılan artı Q yüklü X parçacığı V hızıyla B noktasındaki levhaya çarpmaktadır. Buna göre parçanın hızının parçaya etki eden kuvvetin parçanın kinetik enerjisinin zamanla değişimini gösteren bir iki üç nolu grafiklerden hangileri X parçacığına ait olabilir diye sorulmuş. Arkadaşlar yüklü levhalar arasında yüklü parçacığımıza etkileyen kuvvet F eşittir Q çarpı E, o da Q çarpı V bölü D ile bulunur. E burada yükümüz sabit, gerilim sabit. Burada D de sabit olduğu için kuvvetimiz sabit. Sabitse arkadaşlar kuvvet F eşittir M çarpı A prensibine göre kütlemiz sabitken kuvvetimiz de sabitse ivmemiz de sabit. Yani sabit ivmeli bir doğrusal hareket yapmış oluyor. Buna göre hız zaman grafiğinde arkadaşlar gördüğünüz gibi eğim arttığı için eğimi de hızı verdiği için eğimi de ivmeyi verdiği için ivmenin artması gerekiyor bu grafiğe göre. Ama bizim ivmemiz sabit. İvme sabitken arkadaşlar cisim hızlanırken düzgün bir şekilde hızlanması, yani şöyle bir hız zaman grafiği olması gerekiyor. Ama öyle olmadığı için bu yanlış.
Kuvvetin sabit olduğunu söylemiştik. Yani T süresi boyunca buraya çarpana kadar sürekli aynı kuvvete, yani Q çarpı V bölü D'ye eşit oluyor. O zaman bu doğru çizilmiş. Kinetik enerji bir bölü iki m v kare olduğu için arkadaşlar E eşittir bir bölü iki çarpı m çarpı hızımızın karesi. Şimdi hızımız düzgün olarak artıyor. Kütle sabitken hızımız düzgün olarak artarsa karesinden dolayı arkadaşlar kinetik enerjimiz parabolik bir eğri şeklinde artar. Yani bu grafiğimizde doğrudur. iki ve üç doğru, cevabımız E seçeneği olmalı. Yerçekiminin önemsenmediği sürtünmesiz ortamda bulunan uzunlukları x, aralarındaki uzaklık d olan şekildeki paralel levhalar arasındaki K noktasına V sıfır hızıyla yatay doğrultuda fırlatılan yüklü parçacık ekranın L noktasına V S hız vektörü ekrana alfa açısı yapacak şekilde çarpmakta. Buna göre yargıların hangileri doğrudur? Arkadaşlar şimdi buradaki açıya dikkat ettiğimizde eğer bu cisim daha çok saparsa şöyle yaptığımızda buradaki açının azaldığını gözlemliyoruz. Yani sapması fazla olursa açımız azalacak. Onun için sapmasının çok olmasına ve az olmasına göre karar vermeye çalışacağız. bir. V sıfır hızı azaltılırsa, hızı azalttığımızda arkadaşlar X yolunu daha uzun sürede alır. Daha uzun sürede buna elektriksel kuvvet daha fazla miktarda, fazla sürede uygulanır. Yani o zaman şimdi yüklü parçacığımızın aşağı doğru sapmasının sebebi zaten yerçekimi önemsizmiş. Bunu o zaman kuvvet olarak sadece F kuvveti uygulanıyor. F kuvvetimiz de arkadaşlar Q çarpı E ile, o da Q çarpı V bölü D ile bulunuyor. Şimdi e, buradaki kuvvetimizin büyük veya küçük olması ivmeyi etkiliyor. İvmeli hareketlerde x eşittir bir bölü iki A T kare formülü yardımıyla bulunuyor. Tabi buradaki x dediğimiz aslında şuradaki d olmuş oluyor. Çünkü biz burada d mesafesinde e, hareket etmiş oluyoruz. Hatta tam ortasıysa bu d bölü iki de diyebiliriz. Yani şöyle d bölü iki mesafesi diyelim. Şimdi hızımız azaldığında arkadaşlar buradaki x yolunu ne yapacak? Daha uzun sürede alacak. Daha uzun sürede daha büyük bir kuvvete maruz kalacağı için daha büyük bir kuvvette daha çok ivmelenecek. Daha çok ivmelenince ne yapacak? Bu cisim daha çok sapmış olacak. Daha çok sapması buradaki alfa açısını azaltır. Yani birinci ifademiz doğru. D artarsa, yani şu aralarındaki uzaklık artarsa, aralarındaki uzaklık arttığında kuvvet azalacak. Kuvvet azalınca daha az itilecek. Daha az itilince arkadaşlar aynı levhalar arasında daha az, yani yukarı doğru gittiğini düşünün bunun. O zaman ne yapıyor? Aradaki açı artmış oluyor. E, V S azalır demiş. E, son hızını sormuş. Son hız arkadaşlar haliyle bu hızın iki tane bileşeni var. Bir yatayda, bir de düşeyde. Yataydaki bileşeni yatayda bir kuvvet uygulanmadığı için değişmeyecek. Düşeydeki bileşeni de daha çok kuvvet uygularsanız daha büyük bir bileşeni, daha az kuvvet uygularsanız daha küçük bileşeni olacak. O zaman arkadaşlar biz ne yaptık? Daha az kuvvet uyguladık. Çünkü D artınca, D artarsa kuvvet azaldı. Kuvvet azalınca daha az kuvvetle daha az miktarda, yani şuradaki bileşenimiz azaldı. Şimdi bu ikisinin toplamı bizim buradaki son hızımızı veriyor. O zaman demek ki şu bileşeni azaldığından dolayı son hızımız V S hızımız da azalır bilgisi doğrudur.
X artırılırsa alfa azalır. X'in artması arkadaşlar daha uzun sürede V sıfır hızıyla yatayda bu yolu almasını, süre fazla olursa da daha uzun süre F kuvvetine maruz kalınca haliyle D bölü iki eşittir bir bölü iki A T kare formülünden T'nin fazla olması fazla miktarda arkadaşlar sapmasını sağlayacak. O zaman arkadaşlar fazla saparsa alfa açısının biraz önce de azaldığını söylemiştik. Yani buradaki bütün ifadeler doğru. Cevap E seçeneği olmalı diyeceğiz. Yerçekimsiz ortamda V gerilimle yüklenen K L levhalarının arasındaki mesafe D'dir. Levhaların arasındaki A noktasından V sıfır hızıyla fırlatılan M kütle artı Q yüklü parçacık B noktasından L levhasına çarpıyor. Buna göre V son hızının artması için değişikliklerden hangileri yapılabilir diye sorulmuş. Arkadaşlar bu sorumuzu enerji korumundan yararlanıp çözebiliriz. Dışarıdan bir kuvvet müdahalesi olmasaydı ilk enerji son enerji eşittir diyecektik. Ama burada elektriksel kuvvetin etkisiyle bu artı yüklü parçacığımız ne yapmış? Dışarıdan bir enerji almış, kuvvet iş yapmış, cisme enerji olarak bu yansımış. O zaman E ilk artı o kuvvetin yaptığı iş eşittir E son şeklinde enerji konumumuzu düzenliyoruz. Şimdi başlangıçta hangi enerjimiz var? Kinetik enerjimiz var. bir bölü iki m çarpı V sıfırın karesi. Artı E, kuvvetin yaptığı iş burada elektriksel kuvvetin yaptığı iş yük çarpı bu iki nokta arasındaki potansiyel fark. Yani Q çarpı V K L diyoruz. O da buradaki gerilimimize eşit. Başından sonuna kadar gittiğinde gerilimin tamamını kullanmış oluyor. E, eşittir bir bölü iki m çarpı V'sinin karesine V sonun karesi diyeceğiz. Biz V sonu artırmaya çalışıyoruz. Yapmaya çalıştığımız bu. O zaman arkadaşlar D'nin artırılması. D'nin artması veya azalması burada kullandığımız gerilimin tamamını değiştirmiyor. Yani başından sonuna kadar gittiğimiz için gerilimin tamamını kullanıyoruz. Yani D bunu etkilemez. Q'nun artması, yükün artması arkadaşlar eşitliğin bu tarafını artırır. Bu taraf artarsa buradaki V son artar. Bu doğrudur. M'nin artması. Burada bakın hem bu tarafta hem diğer tarafta M var ama bunun yanında M yok. Eğer burası da M'li olsaydı, bir matematiksel ifade olsaydı ne olacaktı? M'e bağlı olmamış olacaktı. O zaman buradaki artış da bu yanındaki artmadığı için burası iki katına çıkarsak toplamda burası iki katına çıkmıyor. Ama burası iki katına çıkıyor. O zaman ne oluyor arkadaşlar? V son artmamış, hatta azalmış oluyor. Yani bu M'nin artırılması buradaki son hızının azalmasını sağlar. Yani bu yanlıştır. Cevabımız yalnız iki, yani B seçeneği olur deriz. Hava direncinin ve yer çekiminin olmadığı ortamda yüklü K L paralel levhaların arasına şekildeki konumlarından serbest bırakılan X ve Y yüklü parçacıkları L levhasına sırasıyla V X ve Y büyüklüğündeki hızlarla çarpıyor. L levhası K levhasından şekildeki gibi bir miktar uzaklaştırıldıktan sonra X ve Y parçacıkları ilk bırakıldıkları noktalardan tekrar serbest bırakılıyor. Buna göre X ve Y parçacıklarının L levhasına çarpma hızları V X ve Y ilk durumlarına göre nasıl değişir şeklinde sorulmuş.
Arkadaşlar şimdi X cisminden başlamak istiyorum. Bu başlangıçta enerji koruma ilkesini kullanırsak başlangıçta enerjimiz yok. Ne yapıyor burada? Kuvvet, elektriksel kuvvet bir iş yapıyor. Bu da cisme kinetik enerji olarak yansıyor. O zaman arkadaşlar kuvvetin yaptığı iş Q çarpı o iki nokta arasındaki potansiyel fark. K'dan L'ye gittiğimizde arkadaşlar baştan sona kadar bu gerilimi kullanıyoruz. V K L eşit olacak neye? Buradaki kinetik enerji. Yani bir bölü iki M çarpı hızımın karesi V X'in karesi. Şimdi buradaki L levhasını buraya çekmeniz arkadaşlar X cismi için bir şeyi etkilemiyor. Neden? Çünkü X yine L levhasına çarpacağı için burada gerilimin tamamını kullanmış oluyor. O zaman gerilim değişmedi, yükümüz değişmedi, kütlemiz değişmedi, X de değişmez. Yani demek ki X cisminin karşı levhaya çarpma hızı etkilenmedi bundan. Çünkü levhanın başından sonuna kadar gittiği için. Ama Y için konuştuğumuz arkadaşlar mesela burası tam ortası olsun, gerilimin yarısını kullanıyor. Yani yük çarpı iki nokta arasındaki potansiyel fark bunun yarısını kullanmış olduğunu düşünüyorum. V bölü iki olsun, eşittir bir bölü iki çarpı M çarpı Y'nin hızının karesi. Şimdi ben levhayı sağa çektiğimde oransal olarak baktığımızda arkadaşlar bu sefer yarıdan fazlasını kullanacak. Çünkü e, levhamızın eksi yüklü kısmını e, sıfır kabul edip artı yüklü kısma doğru düzgün olarak gerilimimiz artıyordu. Nokta potansiyelimiz artıyordu. O zaman burada yarısı olduğu için yarısını kullanmış oluyor. Şimdi bu tarafa çekerseniz bu sefer atıyorum bir, iki, üç dediğimizde bakın üçte ikisini buradan buraya gelmek için üçte ikisini kullanacak. Yani iki V bölü üçünü kullanacak. O zaman burası V bölü iki iken iki V bölü üç olduğu için arttığından dolayı buradaki Y hızımız da buna bağlı olarak artmış olacak. Yani V Y artar. Cevabımız bundan dolayı A seçeneği olur deriz. Kütlesi ihmal edilen yalıtkan iple tavana asılan X cismi şekildeki gibi dengedeyken X cisminin asıldığı ipin düşey doğrultu ile yaptığı açı teta, K ve L noktaları levhalar arasındaki potansiyel fark da V K L'dir. K ve L levhaları birbirlerinden bir miktar uzaklaştırılırsa teta ve V K L niceliklerinin değişimi için ne söylenebilir? Arkadaşlar bu levhalar üreticimize bağlanmış ve eksi yüklü levhanın potansiyeli sıfır kabul ediliyor. Artı yüklü levhaya doğru düzgün olarak artıyor. Siz levhaları uzaklaştırdığınızda bu iki levha arasındaki potansiyel farkta hiçbir değişiklik olmaz. O zaman bir kere V K L arkadaşlar değişmeyecek. Çünkü üretici değiştirdiğimiz ancak o değişir. Şu an potansiyel farkımız V olacak. Yani demek ki değişme gerçekleşmiyor levhalar arasındaki uzaklık artınca. Peki burada bu cismin bu şekilde dengede kalması ağırlık yerin merkezine doğru M G şiddetinde, elektriksel kuvvetimiz de arkadaşlar şu şekilde sağa doğru olduğu için bu şekilde dengede kalmış. E o zaman elektriksel kuvvetimiz artarsa buradaki açımız artacak. E, ağırlığımız artarsa buradaki açı azalmış olacak. Peki ne değişiyor burada? Levhalar arasındaki uzaklığı artırıyoruz. Peki F'i nasıl buluyorduk arkadaşlar? Q çarpı E ile buluyorduk. E de V bölü D olduğu için Q çarpı V bölü D oldu. Yükümüz değişmedi, gerilimimiz değişmedi. Yani potansiyel farkımız değişmedi. D ne yaptı arkadaşlar? Arttı. D artarsa buradaki kuvvetimiz azalacak. Şimdi kuvvet arttığında açı artar dedik. Kuvvet azaldığında da açının azalması, yani biraz daha bu tarafa doğru hareket etmesi gerekecek. Açı ne yapıyor arkadaşlar? Azalıyor. Cevabımız bundan dolayı A seçeneği olmalı.